Demokraside en büyük hakem millettir demiyor mu? O zaman ben de diyorum ki yirmi iki Temmuz'da seçim var. Allah bir aksilik vermezse. yirmi iki Temmuz'daki seçimde ben buradan adayım. Bir dakika bak, Saadet Partileri kızdırmayalım, söz verdik. Ben buradan adayım. Rize'den adayım. Benim bildiğim Rizeli olan Rize'den aday olur. Sayın Başbakan eğer size söylediği kadar büyük hizmetler yapmışsa gelsin A K P'den Rize'den aday olsun. En büyük hakem olan milletimizin önüne çıkalım, sizin önüne çıkalım. Kararı siz verin, hakemliği siz yapın. Sevgili hemşehrilerim, bakın şu siyasi hayatımda çok şeyler yaşadım. Üç defa başbakanlık yaptım. Parti başkanlığı yaptım. Muhalefet liderliği yaptım. Bakanlıklar yaptım. Milletvekillikleri yaptım. Şimdi bana, şimdi bana soruyorlar. Diyorlar ki milletvekilliği olup da ne olacak? Niye milletvekili olacaksın? Bakın, bakın anlatacağım bir dakika. Şu siyasette benim kadar siyasetin zorluğunu çekmiş başka insan azdır. Belki benden çok çeken bir tek rahmetli Menderes var. Seçim kaybetmeyi yaşadım. Yüce Divan'a gitmeyi yaşadım. İhanetin her türlüsünü yaşadım. Peygamber Efendimizin sözü var. Diyor ki kime en büyük iyiliği yaptıysan onun şerrinden korkacaksın. Her türlü ihaneti yaşadım. Her türlü zorluğu gördüm. Sonunda, sonunda son seçimlerden sonra dedim ki ben bu işi bırakıyorum. Artık başkaları yapsın. Ben yirmi sene yaptım. Yapabileceğimi yaptım. Bundan sonra da gelsinler, benden sonraki gençler yapsınlar. Ama Ağustos'ta burada size söyledim. Ben bıraktım ama siz beni bırakmadınız.
Hemşehrilerim nerede beni görseler dediler ki Rizeliyim, seninleyim. Ben, ben eğer siyasete yeniden dönmeye karar verdiysem sizin, sizin talebinizle verdim. Sizin isteğiniz yüzünden verdim. Şimdi sevgili hemşehrilerim, iki gündür, iki gündür Trabzon, Rize dolaşıyorum. Geçen geldiğimde de dolaştım. Bütün ilçelere gittim. Bir Hemşin'le Çamlıhemşin'e gideceğim. Onlara da gideceğim. Şimdi, şimdi gittiğim yerlerde de görüyorum ki beş, beş seneye yakın ayrı olduğumuz halde hemşehrilerim beni unutmamış. Hemşehrilerim, hemşehrilerim benden yeniden dönmemi istiyorlar. Siyasete dönmemi istiyorlar. İstiyor musunuz? Ben de diyorum ki ben sizi, ben sizi hiç kırmadım. Yine kırmayacağım. Siz istediğiniz için döneceğim. Ama niye döndüğümü söyleyeyim. Bir kere siz istediğiniz için dönüyorum. İkincisi, ikincisi memleketin halini iyi görmüyorum. Beş sene önce, beş sene önce sıfırlanan terör bugün gelmiş Ankara'nın göbeğinde yeniden altı tane insanın canına kıymış. Yüz tane insanı da sakat bırakmış. Dün, dün altı tane evladımız daha bölücü teröre şehit olmuş. Kuzey Irak'ta yarın neler olacağı belli değil. <coughs> Şimdi sevgili hemşehrilerim, Türkiye zor bir dönüm noktasında. Bu dönemde beş seneden beri yaptığım gibi uzaktan memleketi seyretmeyi kendime yediremiyorum. Bu kadar, bu kadar tecrübeden sonra, bu kadar bu memleket için edindiğim deneyimden sonra seyirci olmayı, memleketin hayati kararlarına katılmamayı kendim açısından sorumsuzluk sayıyorum. Onun için önümüzdeki dönemde mutlaka siyasette olmamın gerektiğine inandım. Tabii siz bana destek olursanız, siz bana destek verirseniz. Ama, ama bir şey daha var. Bakın bu, bu çok önemli.
Benim şimdi rahatım yerinde. Hiçbir derdim yok Allah'a şükür. Allah'a şükür benim hiç derdim yok. Başbak ben ben İstanbul'da oturuyorum. Rahatım yerinde. Hiçbir sıkıntım yok. Kimseye borcum yok. Hiçbir ihtiyacım yok. Dünyayı dolaşıyorum. Her yerden beni çağırıyorlar. Gidiyorum, geziyorum. Bütün bunlar, bütün bunlar birçok insanın yapmak istediği şeylerdir. Herkes hayatında böyle rahat etmek için çalışır. Ama bu beni tatmin etmiyor. Niye etmiyor biliyor musunuz? Çünkü ben her şeyi yaşadım. Sonunda gördüm ki insan için en büyük mutluluk başkalarını mutlu etmektir. En büyük haz, en büyük haz başkalarının mutlu olduğunu görmektir. Başkalarının derdine çare olmaktır. Benim telefonum, cep telefonum neredeyse Rize'de herkesin elinde var. Tamam mı? Böyle telefonumu açtığım zaman hiç durmadan çalıyor. Zırr diye. Açıyorum, kapıyorum, açıyorum, kapıyorum. Herkesle konuşuyorum. Tabii işim varsa polis arkadaşlar bakıyorlar ama ben eğer müsaitsem herkesle konuşuyorum. Herkes bana açıyor. Kimisi derdini söylüyor, kimisi diyor ki ya bağımsız aday ol, kimisi diyor ki şu partiden aday ol, kimisi diyor bana A K P'den aday ol diyen bile var. Şimdi neyse herkese konuşuyorum. Ama bütün bunların içerisinde iki tane iki tane telefon aldım ki gördüm ki ben bu işi bırakamayacağım. Bir tanesi yaşlı bir bacıydı. Aha böyle yaşlı bir bacıydı. Bana telefon etti. Dedi ki hastamız dedi, hastamız dedi. Yeni hastanede gitti, ameliyat oldu, iyileşti. Hastaneyi yaptın, Allah senden razı olsun dedi. İkincisi, ikincisi Artvinli bir tır şoförüydü. Dedi ki biz eskiden dedi bu Ordu'dan Fatsa'ya bir saat on beş dakikada giderdik. Şimdi bu Bolaman tüneli açıldı. on beş yirmi dakikada gidiyoruz. Bu tüneli de sen yaptın, Allah senden razı olsun dedi. Ben emin olun ki bütün siyasi hayatım değil, bütün hayatım boyunca bundan daha fazla haz duyduğum, bundan daha fazla mutlu olduğum hiçbir şey olmadı. Onun için karar verdim. Size hizmet etmeye devam edeceğim. Siyasete devam edeceğim. Şimdi Şimdi nasıl devam edeceğim onu söyleyeceğim. Bir dakika. Tamam, bir dakika, bir dakika. Şimdi bakın, ben biraz önce söyledim. Ben öyle siyasette ben ben diyen insanlardan değilim. Ben siyaseti sizinle yaparım. Ben siyaseti siyaset arkadaşlarımla yaparım. Ben siyaseti ben ben diye değil, biz diye yaparım. Beraber yaparım, sizinle yaparım. Evvela aday olmak için size danıştım. Nasıl aday olayım? Konuştuklarımın çoğu dediler ki bağımsız aday ol. Biz sana, biz sana destek olacağız, seni göndereceğiz. Ama ben size başka bir şey söyledim. Ben kendimden önce Türkiye'yi düşünmek zorundayım. Sizi düşünmek zorundayım. Türkiye'nin geleceğini düşünmek zorundayım. Siz bile, siz bile kendinizden önce çocuklarınızı düşünmek zorundasınız. Onlara bırakacağınız Türkiye'yi düşünmek zorundasınız. Ben bu Demokrat Parti birleşiminin olması için elimden geleni yaptım. Sessiz sedasız yaptım. Dedim ki birleştikleri zaman, birleşmeye karar verdikleri zaman da her ikisine de haber yolladım. Dedim ki benim yapabileceğim başka bir yardım varsa ben bunu yapmaya hazırım. İsterseniz gelip sizden aday da olurum. İstemezseniz gider bağımsız aday olurum. Benim için, benim için önemli olan bu hareketin başarılı olmasıdır. Türkiye'de siyasi dengelerin yeniden yerine oturmasıdır. Dün akşam birçok şeyler yazıldı, çizildi. Bazıları doğru, bazıları yanlış. Hiçbiri önemli değil. Dün akşam ben daha önce dedim ki ben Cuma günü ayın yirmi beşinde Rize'de kararımı söyleyeceğim. O kararımdan da dönmeyeceğim. yirmi beşine kadar, yirmi beşine kadar konuşun. İhtiyacınız varsa size yardım edeyim. İhtiyacınız yoksa gideyim bağımsız adayım diyeyim. Dün akşam Sayın Mehmet Ağar bana telefon açtı. Biliyorsunuz Demokrat Parti'nin de başkanı oluyor. Dedi ki biz sizin Demokrat Parti'den bağımsız aday olmanızı istiyoruz. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani kimsenin emrine girmeyeceksin. Kimsenin parti, kimse de parti, partide bir üye olarak gidip de liderlerin emrine girmeyeceksin. Bağımsız olacaksın. Ama onlar sana listelerinin birinci sırasını sana verecekler. Yani siz o partiye oy verdiğiniz zaman aynı zamanda bağımsız adaya da oy vereceksiniz.
Şimdi bugün de galiba televizyonda Sayın Mehmet Ağar bunu tekrarladı. Bir televizyona çıktı, dedi ki Sayın dedi eski başbakanımızı biz bekliyoruz. Demokrat Parti'den bağımsız aday olmasını istiyoruz. Şimdi benim üzerimde benim üzerimde çok baskı yapanlar var. Bağımsız olmamı isteyenler var. Ben netice itibariyle bağımsız olacağım. Bir partiden aday olmayacağım. Ama eğer ama eğer eğer onlar Demokrat Parti olarak önümüzdeki günlerde önümüzdeki günlerde kongrelerini yaparlarsa, iki tane kongre yapacaklar. Evvela Doğru Yol Partisi kongresini yapıp Demokrat Parti adını alırsa, sonra Anavatan Partisi kendisini feshedip Doğru Yol Demokrat Partisi'ne katılırsa, ondan sonra bağımsız olarak bana buradan adaylık teklif ederlerse ve tabii Türkiye genelinde de Demokrat Parti'yi yeniden şahlandıracak doğru isimlerle yola çıkarlarsa ben onlara yardım etmezlik edemem. Ben onlarla beraber olmazlık edemem. Bana, bana şu veya bu sebepten mutlaka bağımsız ol, hiçbir partiden girmeyen bütün hemşerilerimi de yirmi iki Temmuz'a kadar uğraşırım, ikna etmeye çalışırım. Dediğim gibi önemli olan, önemli olan Türkiye'de yeniden hepimizin birbirimizle kavga etmeden Cumhuriyet Halk Partisi ile A K P'nin Türkiye'ye kurmak istedikleri o kutuplaşma, milleti birbirine düşürme tuzağına düşmeden herkesi kucaklayan rahmetli Menderes'in, benim amcam İzzet Akçal'ın Demokrat Parti ruhunu Türkiye'ye yeniden canlandırmaktır. Türkiye'de yeniden hizmetle siyaseti birleştirmektir. Bunu yaparlarsa ben onlara destek olurum. Eğer bunu yapamazlarsa benim sözüm var. Ben seçim günü gelip yine sizden bağımsız olarak oy isteyeceğim. Bağımsız oyun, bağımsız adayın seçilmesi için bir sürü tuzaklar kurdular. Pusulalarda, pusulalara bağımsız adayları eklediler. Bağımsız, bağımsız seçilmesini zorlaştırmak için akılları sıra bir sürü zorluklar getirdiler. Hiçbirisi umurumda değil. Ben geçmişte zaten seçim kaybetmişim. Seçim kaybetmekten falan korkmam. Ben kendimi size emanet ederim. Eğer siz bana siz bana sahip çıkarsanız şartlar ne olursa olsun, ben nerede olursam olayım size hizmet etmeye devam ederim. Ben size hizmet ederken öyle Rizeli olmaktan utanan milletvekili olmam. Ben Rizeli olmaktan şeref duyan milletvekili olurum.
Sevgili hemşehrilerim, şimdi, şimdi meydanı Saadet Partisi'ne bırakmamız lazım. Onlara da seçimlerde başarılar diliyorum. Önümüzdeki dönemde seçimlere daha iki ay zaman var. Aday tespitinin bitmesine de on gün var. Bu on gün içindeki gelişmeleri on gün içindeki gelişmeleri hep birlikte göreceğiz. Gelişmeler ne olursa olsun benim yanım, benim yerim sizin yanınız olacak. Benim yerim sizinle beraber olacak. İnşallah Rize'yi yeniden Türkiye'nin yıldızı yapmak için birlikte çalışacağız. İnşallah Türkiye'nin önündeki zorlukları bertaraf etmek için yine birlikte çalışacağız. Siz bana destek olduğunuz sürece, benim gücüm yettiği sürece ben sizin için çalışmaya devam edeceğim. Bugün, bugün Rize Spor'u da yarın kurtaracağız inşallah. Tamam. Bugün bu desteğinizle bana biraz daha güç verdiniz. Bu zor yolda yalnız olmadığımı bana bir defa daha hissettirdiniz. Hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah yolumuzu açık etsin. Sağ olun, var olun.